Aha o da geldi. Lan düştüm be.
Aşağı düştü.
Lan senin yüzünden Allah'tan aşağısı karlı.
Çanağı kırdı.
Yo aşağısı karlı, bir şey olmadı. Gel gel. Olamaz Wilson amca dur. Bir şey diyeceğim ya.
Aldım saçlarını.
Dur. Ya yapma bunu ya.
Gir buraya bakayım.
Bunu yapma be.
Hey. Bak karşıma.
Lan gömme be alanda adam. Evet kankalar. Arkadaşlar bugün korkunç kötüler kapışması yapacağız. Bakalım evet Granny hayranları burada mı abi? Herkesi görelim arkadaşlar. Granny çok... Aa buradaymış Granny. Ana! Oha! Lan beynime kütüğü yedim ya. Arkadaşlar kütükle vurdu resmen. Vay. Bugün arkadaşlar korkunç. Bizim bütün kötülerin korkunç hallerini göreceğiz. Daha kapıdan çıkamadan beynimize zopayı yedik ha. Oğlum bunun altına saklanılıyormuş ya. Hiç. Davranamadım arkadaşlar, davranamadım de. Çat diye vurdu valla. Neyse dur. Oo bu ev çok değişik. Arkadaşlar bu Granny kaç? Evet Granny hayranları arkadaşlar yorumlardan sürekli yazıyordu. Abi Granny çek. Abi Granny çek falan derken sonunda Granny'nin çok üst bir versiyonunu çekiyor şu anda, ben de bilmiyorum bu kaç. Bilenler yazsınlar arkadaşlar yoruma. Şu an Granny kaç oynuyoruz? Bir otele benziyor burası. Bu ne? O ne lan? Bu kapıyı açmak için ne o? Morla mavi karışımı bir anahtar mı? Oğlum rengi direkt söylesene. Ah! Hayır! Kaç dur saklan.
Gez gez.
Hop!
Binaların arasına gir. Odalara gir. Bulurum seni tıkırtı tıkırtı tıkırtı.
Anam arkadaşlar çok tehlikeli. Ucuz yırttık ha. Lan buradan da geçin. Aha tuzak bırakmış vallahi. Oğlum bu tuzak çok tehlikeli. O ne lan, Slenderman'ın resmi mi? Aman dur bakmayacağım ona. Tuzağın yanından yavaşça şöyle yuvarlak kavisle geçiyoruz. Burada ne var? Evet orada bir havuz var arkadaşlar. Burası anladım. Burası bir otel. Baksana resepsiyon yazıyor. Reception yazıyor. Recep'in yeri galiba. Arkadaşlar resepsiyon burası. Bu kapılar açılmıyor. Anam otelin çok gizli bir odası bu. Evet. Bunları açmak için arkadaşlar Granny bizi kaçırmış ama bir otele hapsetmiş bizi. Oha. Bu ne? O işte arkadaşlar. Silah dolabının anahtarı. Oğlum otelde silah dolabının... Ha güvenliğindir bu. Aldık. Hem de shotgun. En sevdiğimden. Dur bakalım abi. Şimdi... Şşt, lan Granny delikanlıysan bir daha çıksan lan karşıma. Şşt, senin yaşlı... O çirkin kocan nerede lan? Evet Grandpa da burada mı? Aa. Grandpa da burada mı acaba? İşte burada. Gel bakayım buraya gel gel. Hop. <laughs> Ya. Tamam tamam sus. Allah.
Grandpa çabuk gel.
Anam yattığı yerden bağırıyor. Arkadaşlar üzerinden bir kart aldık. Şuraya geçebiliyor muyuz? Heh. Buraya geçeceğiz şimdi. Anam gizli bir bölmeye geçiyoruz. Burada ne var? Evet shotgun'ın mermilerini dolduruyoruz. Bunlar sadece bayıltıcı. Bu ne? Arkadaşlar özel bir tuzak aldım. Yakıcı bir tuzak. Çok merak ediyorum. Nerede kullanacağız?
Evet. Granny'nin aklını aldım. Evet, aldığımız kart bakalım. Evet, en üst katta bir güvenlik odasına girdim şu anda. Bu ne? Üzerine yeşil yazdı. Yeşil anahtar diyor. Anam bu ne lan? Oo, bu da Granny'nin anası galiba. Oha, kötülüklerin anası. Büyük büyük Granny. Abi bildiğin çok... Granny'nin de bir üstü varmış demek ki. Şimdi arkadaşlar bu otelden çıkmak gerçekten bence hiç kolay olmayacak yani. Çok uzun sürebilir. O yüzden gel buraya. Aa, ne oldu lan sen? Bir şey mi bastın sen? Ben mi ateş ettim lan? Arkadaşlar <laughs> ben etmişim. Ben de ayağa bir şey takıldı zannettim. İyi de bunlar kaç saniye bayılıyordu? 90 saniye mi? Dur, Grandpa nerede? Aa, burada. Şşş, dede! Lan! Elinde de levyeyle. <laughs> Lan. Üstünden ne çıktı bunun? Bir tane fotoğraf parçası mı? Resim parçası. Oğlum bırak, ben ne yapayım bunu ya? Ver shotgun'ımı. Arkadaşlar şimdi burada tabii ki uzun uzun bütün otelden çıkmayı oynayamayız. Oo, tuvalette ne var abi? Anahtarlar. Abi dünya kadar anahtar, bir sürü obje var. Benim burada arkadaşlar amacım şu anda kısa vadede bu aldığımız tuzağı ikisi üzerinden de denemek. Bakalım nasıl bir şeymiş, çok merak ettim. Ama bu sefer yakalanmamamız lazım. Bu şeyin anahtarıydı zaten. Burada başka ne var? Bir de bu şeyin anahtarı. Yüzme havuzu var ya. Terk edilmiş burası. Arkadaşlar bu otel kaç yıllık bilmiyorum ama. Oğlum burada normal bir insan kalmaz ki ya. Oğlum bu kadar korkunç bir ortamda kim kalır? Mermilerimi doldurayım. Heh. Şimdi elimde bir kart var. İstediğim her yere girebiliyorum. Onu almak iyi oldu. Lan yoksa Granny ile Grandpa bu otelde şey miydi ya? Görevli miydi? He? Sonra yıllar sonra bu otel herkesi tek tek Granny ve Grandpa öldürdü galiba ve burayı ele geçirdiler. Oğlum bu kapıdan geçince alarm çalıyor ya. Bu bir tuzak. Şimdi ben size tuzağı göstereceğim. Elimde bir anahtar var. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Oğlum pompalıyı da bıraktık be. Arkadaşlar şimdi kapışmamıza birazdan kimler kimler var abi. En sevdiğiniz karakterler var. En sevdiğiniz kötüler. Korkunç halleriyle karşımıza çıkacak.
Gel bakayım buraya.
<clears throat> Lan çekil. Al.
Gidemezsin. Burada duracaksın.
Sana küçük bir sürprizim var.
Kapışmaya.
Allah burada da. La burada da Grandpa var. Allah. Olamaz, hayır. <laughs> Hayır.
Burada burada.
<clears throat> Allah. Lan beynime zopayı yedim yine ya. Hayda. Üçüncü hakkım abi. Şimdi. Heh, şu şeyi deneyeceğim. Gel buraya gel. Granny. Gel.
Ha?
Gel küçük küçük arkandayım. Gel, sen sesleri duymuyor musun lan? Gel buraya.
Ne?
Burada burada gel. Hop. İşte bu.
Aa! Aa! Aa!
Yandı gitti. Kül oldu gitti. Bakın bu tuzak çok güzel işe yaramış arkadaşlar. Aa bitti mi? Bir tane mi hakkım vardı? Yok. Onun süresi var abi. Süresi dolunca bir kere daha kullanabiliyorum. Abi nerelerden geçiyorum şu anda ben ya. Çok korkunç yerlerdeyim. Çatı arasına çıktım resmen. Otelin şu an çatı arasındayım. Bu tarafa geçeyim. Bu öbür taraftan açılır diyor.
Geldiğimiz yerden tekrar. Ana arkadaşlar korkunç sesler geliyor. Her bastığım yer kacır gucur sesler çıkardığı için Granny nerede olduğumuzu çok iyi anlayabilir. Şimdi Grandpa ile aynı tuzağı kurmamız gerekiyor. Lan yine mi yatıyorsun serseri? Şş, gel buraya gel.
Uyandırma beni.
Allah'ım bu X şeyi dolmadı. Al lan. Elinde levye var abi. Deminden bu levyeyi mi vurdun lan kafama? He? Abi bu şey, yeni tuzak dolmadığı için kuramadım tuzağı. Ne diyor? Sarıyla mor. Hangi renk ediyor arkadaşlar? Sarıyla mor. Hii, karıştırınca ne eder ya? Sarıyla mor mavi mi olur? Vallahi hiç hayatımda karıştırmadım. Şatkanımızı dolduralım. Arkadaşlar. Evet, Granny sevenler bol bol yorum yazsın. Burası neresi abi? Ben nereye kaçırıldım? Şu an Granny 3'te miyiz? 5'te miyiz? 33'te miyiz bilmiyorum. Aa gitti. Grandpa. Şimdi burada yatıyordu. Nereye gitti lan bu? Tuvalete mi girdin lan? Kakala mı yapıyorsun?
Kimi çağırıyorsun ha?
Aha. Gel buraya gel gel. Gel gel. Anam ben tuzağı.
Kimi aa! Aa!
Anam tuzağı ona kurmayacaktım ya. Oğlum Grandpa için hazırlamıştım ya. O nasıl böyle yanıyor kül oluyor onu görecektim. Bu ne? Beyaz anahtar. Beyaz anahtar mı? Şimdi şu kartla da girelim şuraya. Abi bak otelin her yerine gizli bölümlerin her yerine o kartla girebiliyoruz şu anda. Bunlar tuvalet. Bu ne? Bayanlar mı? Anam Granny tuvaletim lan burası. İyi iğrenç lan burası. Kapat. Anam şuraya bak. Abi kim bilir kaç yıldır buraya kimse girmiyor. Bu da erkekler. Burayı da Grandpa kullanıyor galiba. Anam buraya bir şey bırakmış. Bu ne lan? Hayır dur lan al bakayım al lan. Oo son anda.
Tuvalettesin ha. Aa, tuvalete düştü. Aa,
Ya tuvalet. Öyle yapışırsın olduğun yere. Grandpa gel, senin için özel bir sürprizim var. Bu ne? Allah Allah, küçük bir alien anahtar. Grandpa neredesin? Gel. Gel gel, sana bak küçük bir sürprizim var. Hoppa! Sonunda yaptım. Arkadaşlar sonunda yaptım işte. Aradığım şeyi yaptım. Şimdi diğer kapışmanın diğer bölümlerine geçebiliriz arkadaşlar. Vay be. İstediğimi yaptım. Evet, nereye geldik? İşte bu. Ana. Şşt, lan bekçi. Oo, Dark Riddle kanka.
Ben de geldim.
Korkunç olmak için.
Buradayım.
Hoppa. Gel gel sen de gel. Hop. Bayağı da korkunçsun ha.
Dur dur.
Hiç fena değil. Granny ve Grandpa'dan sonra ya oraya kadar çıkamazsın ama arkadaşlar ortam da korkunç ha. Evet her tarafta. Lan bekçi bırak lan peşime. Vallahi dondururum adamı ha. Etraftan hayaletler falan çıkıyor.
Grand teyze.
Lan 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 lan.
Grand teyze çok kork.
Sen lan Granny ile Grandpa'yı buraya mı getirsem acaba? Allah bekçi. Oğlum bunlar benim peşimi bırakmıyorlar ya. Bir o kovalıyor bir o kovalıyor ya. Çekil lan. Gel buraya gel. Böyle mal gibi kalırsın ya. Şimdi etrafa bir bakalım mı? Her yer korkunç oyulmuş bal kabaklarıyla dolu. Şimdi bak gülme sesleri falan geliyor böyle korkunç. Çatıda ne var acaba ha?
Bakalım. Aa burada birisi var. Bir şey var. Aa lan kedi var. Lan robot kedi bu. Lan bu Dark Riddle'ın yaptığı bir proje değil mi? O kedilerden birisi çatıdaymış. Aha o da geldi. Lan düştüm be.
Aşağı düştü.
Lan senin yüzünden Allah'tan aşağısı karlı.
Çanağı kırdı.
Yo aşağısı karlı, bir şey olmadı. Gel gel. Gel buraya gel gel. Seni vallahi şu tabutların birisinin içine sokacağım seni.
Başka nereye git?
Kaldın değil mi öyle? O ortam. Anam hayalet çıktı buradan. Abi ortam harbiden korkunç ha bakın. Lan bunlar kafa tasları bilmem neler. İskeletler çıkmış her yerden. Dur bakayım. Hop. Gel bakayım buraya. Şu robotu. Lan robot beni dondurmadan. Tamam oldu. Gel gel sen de gel. Şşt, Dark Riddle. Şu anda korkunç musun değil misin? Granny'e karşı şansın var mı yok mu? Şu an korkunç kapışmadayız. Ya da komik. Kim korkunç kim komik onu bilmiyorum vallahi. Buna izleyen kankalarımız karar verecek. Evet. Bu ne? Ağacı.
Ben Grand teyzeden çok
Korkuyor musun sen? Ana arkadaşlar. Granny teyzeden korkuyormuş galiba. Dur bakayım şu robotlardan. Aa, hepsi burada. Evet. Bunlara seri üretime geçmiş tabii ki.
Dedim ki çok korkuyorum. O gelmesin sakın buraya.
Vallahi getiririm ha buraya. Bozmayın kafamı. Gel lan sen de buraya. Hop onu bozdu.
Sen mi getiriyorsun?
Getiririm tabii, ne var?
Ha, seni yakalamıyorlar mı?
Beni bir kere yakaladılar var ya. Odunla kütükle beynime bir vurdular. Ondan sonra böyle oldum işte. Şimdi. Evet şuraya bakıyoruz. Oğlum burada vallahi Granny Grandpa buraya çok sevinir yani buraya geldiğine. Evet arkadaşlar şimdi nereye gidelim? Oo korkunç Wilson amcanın oraya gidelim mi? Acaba korkunç mu değil mi göreceğiz. Lan en uyuz olduğum karakter sensin burada. Ha Mary sen de buradasın.
Ben buradayım, seni bekliyordum kaç dakikadır.
Ya bu korkunç kötüler kapışması yapıyoruz da. Sen biliyor musun bunları?
Ha biliyorum, hadi gel içeri.
Tamam gireceğim de bir dur bir şey diyeceğim.
İçeride hayaletler var.
İçeride hayaletler mi? Hem ben hayaletlerin kralını gördüm be. Ben Granny Grandpa'nın otelinden geldim be.
Onlar hayalet değil ki.
Ya hayalet dedin zarar veremezsin. Ya şu beyin okuma cihazını arkadaşlar ne zaman aktif edeceğiz bilmiyorum ama. Bunu çok merak ediyorum.
Çabuk ol.
Ne oldu be? Hadi bakalım. Şimdi şş, kanka.
Ha.
Wilson oraya gideceğim tamam mı?
Oo, sana selam söyle.
Lan bir dur lan. Ulan oha be. Aleykümselam. Aha. Arkadaşlar. Evet. Hello neighbor Wilson amca. Merhaba komşu. Aha ne burada?
Lan!
Ana bu ne? Ana bu ne kadar ciddisin lan sen.
Seni var ya, haber aldım.
Ha. Neyi mi aldın?
Grant'tan kaçmışsın, Wilson'dan kaçmışsın, benden kaçamayacaksın.
Lan sen Wilson'sın. Wilson sen değil misin?
Lan yanlış söyledim işte. Dark Riddle'dan.
<laughs> Lan ciddi korkunç olacağım diye. Lan çok komik oldun lan. Lan kendime Dark Riddle Wilson diyor.
Sus lan. Gülme, kendime gülüyorum zaten.
<laughs> Evet. Dur. Ben şimdi seni...
Siz de gülmeyin lan.
Hii, arkadaşlar size diyor ha, izleyenlere diyor.
Ne gülüyorsunuz?
Sakın gülmeyin.
Hiç mi şaşırmadınız siz?
Vallahi Wilson amca sağ olsun. Ah, otur yerine.
Lan düştük lan. Rezil olduk iyice.
Otur yerine sıfır. Vallahi <laughs> korkunç kötü değil. Wilson amca bütün karizma yerlerde ya şu anda.
Bir de siyah giyindim ya.
Evet. Korkunç olmak için siyah giyindi. Hem de takım elbise gibi bir şey lan o. Kravat falan da var galiba.
Lan 0-0 başladık.
Evet.
Rezil ola ola başladık.
Anam güvenlik odası.
Kim korksun benden? Gel lan buraya.
Wilson amca ben seni çok iyi tanıyorum. Şu anki tipin gerçekten.
Gel buraya, saçlarını keseceğim, korkun benden.
Evet. Saçımı mı keseceksin? Oha. Sen korkunç berber misin? Aa, bir mavi anahtar buldum ama. Arkadaşlar Wilson'ın şakası yoktur ha. Yakalarsa hiç şakası yok. Al lan.
Ha, gel buraya lan.
Ne?
Saçlarını keseceğiz. Bundan sonra benim adım Korkunç Berber. Yeni adım bu.
Korkunç berber mi?
Kaydet bakayım.
Ulan kaç kişi?
Telefonla kaydet.
Korkunç berber mi? Bugüne kadar kaç kişinin saçını korkunç bir şekilde kestim ben?
İşte bu ilk olacak.
Hayatta yakalayamazsın beni.
İlk olduğu için.
Hayır.
<laughs>
Olamaz. Arkadaşlar olamaz. Wilson amca dur. Bir şey diyeceğim ya.
Aldım saçlarını.
Dur. Ya yapma bunu ya.
Gel buraya bakayım.
Bunu yapma be.
Hey. Bak kaşıma.
Lan gömme be Allah be. Adam bir şey için gömülür mü ya böyle bir şey için? Arkadaşlar vallahi gömdü bize ha. Neyse Allah'tan üstümüze toprak atmadı. Şimdi dur bakalım. Bu kadar bizi mezara gömecek kadar burada neyden korkuyor da şey yapıyor. Saklıyor bir şeyleri.
Bilmiyorum lan. Sen korkuyorsun.
Ulan seni onun üstünde anahtar mı var lan? Arkadaşlar beni mezara attığına göre.
Sen beni gömdün daha ilk dakikada.
Lan sen kendi.
Yanlışlıkla kendimi sundum.
Lan kendi kendini gömdün sen. Ben hiçbir şey yapmadım bile be. Ben parmağımı kıpırdatmadım be.
Kafamı karıştırttırdın, gel buraya.
Dur bakalım.
Kellik de yakışmış ha.
Kime diyorsun lan ben kel mi oldum? Saçımı mı kestin lan yoksa? Hii, arkadaşlar saçımı mı kesti bakın bir. Anam kaç. Oğlum nereye gideceğim ben şimdi?
Aynaya bak.
Veys amca vallahi saçıma dokunduysan var ya, ben de senin gece saçına tren yolu yaparım ha. Dur ne anahtar aldım ben? Nereye kaldım? Aa, pembeydi galiba, dur bakayım. Evet doğru bu. Burada ne varmış? Anam bir bebek ve korkunç resimler. Burası kimin odası lan? Korkunç derken saçma sapan resimler.
Grandpa geldi mi? Geldi mi? He? Kapışacağız onunla.
Onların yanından Vallahi mi diyorsun? Onların yanından geliyorum vallahi var ya. Grandpa ile sen iyi kapışırsın ha. Geldi mi lan? Nereden konuşuyor la bu?
Kel çirkin bir şey zaten.
Vallahi ben anlamam.
Onun saçını da ben kestim.
Hey, Grandpa'nın saçını bu mu kesmiş? O, bence uyduruyor arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir şey yok. Yanlış bilgi. Nereye geldim yine? Oğlum ben buraya girer girmez nasıl haber oluyor bunun ya?
He.
Nasıl haberin oluyor be?
Haber verir biler.
Ay aman sakın. Sakın. Allah.
Arkadaşların haber veriyor.
Hayır arkadaşlar siz mi haber verdiniz? Veysel amca biliyorum. Senden sonra nereye gidiyoruz biz ya?
Bak şimdi kaşlarıma bak. Kaşlarıma bak.
Vallahi anam.
Bak gördün mü?
Demek tamam. Arkadaşlar nereye geldik? Bu ne lan? Oo, Scary Teacher'ın korkunç tiplemesine geldik ha bu. Arkadaşlar bu Scary Teacher'ın çakması. Ama tipe bak be. Oha. Oğlum Scary Teacher bunun yanında var ya Barbie kalır ha. Dur bakayım. Bugün onu nasıl trolleyeceğiz bakalım merak ettim.
Gitarla kafasına mı vuracağız lan? Yo. Bakayım. Lan dur dur. Evet, korkunç Scary Teacher'ın mekanına... Bu ne, tuzak? Tuzak kuracağız. Bu Scary Teacher'ın evindeki tuzaklar vardı ya, onlardan birisine. Bakalım onu nereye koyacağız evde. Lan oğlum yönümü şaşıyorum ya. Şş, sen kimsin lan evimde? Ay pardon. Bayan, evimizde ne işiniz var? Gerçi burası okulun spor salonu galiba ya. Benim evim değil ki. Vay gençler, ne yapıyorsunuz lan? Şş, serseriler. Tiplere bak.
Ne haber?
Ne? Kimden çıktı o ses? Şş, ben Scary Teacher'ı trollemeye gidiyorum kankalar.
Ya çekil ya.
Ya ben üstünüze atladım ya. Ben bir şey yapmadım ki. Oo, ev kocamanmış. Aha, pembe bir araba. Scary Teacher şu an nerede dolaşıyor acaba? Bu gerçi bunun adı başka bir şey olsun ya. Scary Bad Teacher olsun. Yani korkunç kötü öğretmen. Bakayım. Bu odada mı geziyor? Şu yuvarlağın içinden görüyoruz ya kamerayla. Burada mı geziyor? Yok, burada yok. Şu tarafa bakalım. Elimde tuzakta deli gibi dolaşıyorum. Nerede lan bu? O zaman şu tarafta. Ha, karşıda gördüm gördüm, şimdi gördüm. <clears throat> Ha, orada. Şş, arkadaşlar görmesin beni. Nereye gidiyor acaba? Şu karşı odaya gidiyor. Scary Teacher. Alo. Buradayım. Şşt. Ne yapıyor lan bu deli gibi dolanıyor? Şşt. Duyuyor musun? Arkadaşlar duymuyor beni ha. Ben de burada bekliyorum şu anda. Bakın beni ne zaman görecek.
Bütün odalar boş. Sen ne yapıyorsun? Çık bakayım dışarı.
Ana gördü sonunda.
İçeri girmek yasak.
Allah, koş koş koş.
Sen öğrenci misin? Gel buraya bakayım.
Ne yapacaksın? Yakalayınca ne yapacaksın?
Gel bakayım. Aa! Aa, tanıdım seni.
Nereden tanıyorsun?
Tanıdım seni.
Tuzağa koydum oraya. Olamaz, bırak. Bırak.
Aa!
Allah'ım tipe bak ya.
Seni yok edeceğim seni. Aa!
Arkadaşlar tipi gördünüz değil mi? Oğlum ben tuzağı niye zamanında koymadım ya?
Lan! Lan! Bu Scary Teacher'a giden çocuk değil mi? Ha, o sak çakma çakma.
Evet.
Pembe giymiş Barbie gibi.
Ya, sen ona çakma diyorsun. Tamam tamam, o çakma. Sen gerçeksin. Arkadaşlar bizim Scary Teacher'ımızın yerini kimse alamaz. Bu.
Giymiş pembe pembe. Ha! Ha!
Evet. Anam dur bakayım dur. Nereye geleceğim ben, buraya mı duracağım? Heh. Şimdi anam dans ediyor.
Vay! Sağdan soldan. Ha, Scary Teacher'ı yakalatacağım. Yok edeceğim onu. Ben varım ben. Bu ne lan?
<laughs>
Anam! Vay! Ay! Ay! Scary Teacher sen mi yaptırdın?
Evet.
Ayağım.
Bizim Scary Teacher'a laf atarsan böyle olur. Korkunç. Korkunç tip. Bu ne? Aha, burada bir yapışkan gibi bir şey var ha. Yok, bu kaygan bir yağ gibi bir şey. Dur bakayım. Tekrar çıkıyoruz. Bir kere daha trolleyelim. Arkadaşlar bugünün evet, korkunç kötüsünü ya da korkunç olmaya çalışırken komik duruma düşen kötüleri siz seçiyorsunuz. Evet, hemen gidelim tuzağımızı kuralım.
Aha. Lan bıcırık ne yapıyorsun? Tipe bak.
Sen ne yapıyorsun burada?
Lan. Bir de şey yani kapkara bir çocuk ha. Ne olmuş lan? Kömürün içinden mi çıkmış yapmış? Kesin çamura düşmüştür. Aha orası dur. Heh, buraya tuzağımızı kuralım. Hop. Aa, şimdi yerleri alacak arkadaşlar. Evet. Şu tuzağımızdan da şöyle çıkalım. Aman aman. Şuradan hoppa. Geliyor. Ben de buradan izliyorum tabii ki.
It's revenge time.
Ha, bu ne be?
Yapıştı yere.
Aa, yağ dökmüşler.
Evet arkadaşlar. Hoşçakalın.